Merhaba arkadaşlar, PoA Gaming kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Genshin Impact'te haftalık olarak Battle Pass görevlerimizi nasıl hızlı tamamlarız, Battle Pass'imizde iki hafta gibi bir kısa süre içerisinde nasıl elli seviyeye çıkarız bundan bahsettim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Biliyorum masaüstüm çok güzel, yayınlara gelirseniz siz de böyle bir masaüstüne sahip olabilirsiniz. Herkese şimdiden iyi oyunlar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Herkesi yayınlara bekliyoruz. Her gün öğlen saat üçten akşam sekiz, dokuz, on, on bire kadar yayınlar yapıyoruz. Umarım sizi de eğlenirsiniz. Herkese görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz. Bugün size hafta başında pazartesi günleri Genshin Impact'te neler yapılması gerektiğini anlatan bir video çekeceğiz. Şimdi önce oyunuza girdiniz. Amerika'da veya Avrupa'da giriş yaptınız diyelim. Amerika'da yaptıysanız her gün öğlen saat on ikiden sonra gün bir sonraki gün olarak geçiyor. Avrupa'daysanız sabah altıdan sonra sayılıyor. Yani, eee, Amerika'da on ikiden sonra öğleden, öğleden sonra on ikide, yani
Boru.
on ikiden sonra Avrupa'da da saat sabah altıdan sonra her gün yeni bir gün sayılıyor. Şimdi öncelikle oyuna giriş yaptınız. İlk olarak yapmanız gereken şeylerden bahsediyorum. Bildiğiniz gibi bizim oyunumuzda şurada Battle Pass diye bir şey var ve Bat-, Battle Pass'in içerisinde çeşitli görevler var. Gördünüz mü? Bakın burada henüz yapılmamış, in progress diyor. Benim elli seviye olmama hani çok takılmayın. Ben geçen hafta bitirdiğim için bunu, e, burada şu an ben bunu yapsam bile puan alamayacağım. Ama siz bunu yaptığınız zaman aşağı yukarı üç haftada elli seviye olabiliyorsunuz. Hatta iki haftada belki. E, bunları yapabileceksiniz. Bu şekilde benim birazdan göstereceğim şeylerle. Videonun belirli kısımlarında videoyu kesmek zorunda kalacağım. Çünkü haftalık girmeniz gereken bosslar olduğu için her birini tek tek göstermeyeceğim video uzamasın diye. Ama bir tanesini kesip diğerlerini kesmeniz gerektiğini anlattıktan sonra zaten mantığı kavrayacaksınız. O yüzden hemen başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi direkt oyuna giriş yaptığınız zaman zaten size Battle Pass Daily Mission'larda login görevini açıyor ve bunu direkt toplayabiliyorsunuz. Ben, e, full level olduğum için, e, sınır ulaştığım için ben toplasam da buradan puan alamıyorum. Ama siz bunları topladıkça puan alabilirsiniz dediğim gibi. Sonra hemen ardından dört tane Daily Mission yapıyorsunuz. dört tane Daily Komisyon yapıyorsunuz pardon. J'ye bastığınız zaman şu menüde yukarıdan soldan dördüncü veya sağdan ikinci kısımda komisyon görevleriniz var. Bunların hepsini yapıyorsunuz. Şimdi bunları yapacağız. Gidelim. Bir tanesini navigate dediğiniz zaman M'ye bastıktan sonra haritanızda onu size gösteriyor burada. Buna tıkladığınız anda sizi göreve götürüyor. Bu göreve şöyle gidebilirsiniz. Hah. Şimdi bu oldu. Sonra hemen ikinci görevimizi alıyoruz.
Gördüğümüz gibi görevler bize tanesi on Primogem ve işte dört bin Mora, işte iki yüz elli üç yüz Adventure X P gibi, e, ödüller veriyor. Bunları yaptığınız zaman hem karakterinizin yani hesabınızın işte altın sayısı, deneyim puanı vesaire falan filan yükseliyor. Hem de günlük, e, altmış Primogem alabiliyorsunuz. dört tane komisyon tamamladığınızda, e, kırk Primogem ve bunları Catherine'e gidip tamamladım diye söylediğinizde de bir yirmi Primogem daha veriyor size. Bununla beraber totalde günlük altmış Primogem alabiliyorsunuz. Bu da tamamlandı. Bir on Primogem daha aldık. Hemen üçüncü quest'imize gidiyoruz. üçüncü komisyonumuza gidiyoruz. O neredeymiş? Ona da buradan uçarak gidebiliriz. Evet, üçüncü komisyonumuzu tamamladık. Hemen dördüncü komisyonumuza gidiyoruz. O neredeymiş? O da buradaymış. Ne yapacağım lan burada? Ha. Gördüğünüz gibi dört tane tamamladık. Şimdi hemen M'ye basıyoruz. En yakın şehre, ben genelde Mondstadt'a gidiyorum. Hemen Catherine'e gidiyoruz. <laughs> Abi cam ufaklı göremiyorum, biraz daha büyütür müsün? Tabii ki de. Şimdi bakın buraya geldiniz. Burada, e, günlük komisyon ödüllerinizi topluyorsunuz. Ve karakterlerinizi Expedition'a yani keşfe gönderdiğiniz zaman gelen ödülleri yirmi saatte bir buradan toplayabiliyorsunuz. Komisyonları yaptıktan sonra buna tıkladı, tıklıyorsunuz. Ve ekranda gördüğünüz gibi, e, bize yirmi Primogem daha verdi. Yani toplamda bize altmış Primogem vermiş oldu. Hemen karakterlerimizi de göreve gönderiyoruz. Ve aynı zamanda burada karakterlerinizi göreve gönderdiğiniz zaman da Battle Pass görevlerinde mevcut olan yirmi eşya, e, bul, eşya al ya da işte yirmi tane taş kır, yirmi tane çiçek topla vesaire gibi bir görev var. Onu da tamamlamış oluyorsunuz. Haribo onda da hoş geldin dostum. YouTube'a el salla. Tam videoda geldin. Teşekkürler. Bu ikisini aldım. Ben tekrar buna gönderiyorum. Ben karakterlerimi üç tane taş, iki tane de Matsumeke'nin olduğu şeye gönderiyorum. Çünkü şu anda Matsumeke için, e, Matsumeke'nin lazım olduğu yemek yapıyorum. Bazı karakterler Expedition bonus veriyor. Bunu keşfederek bulabilirsiniz buradan. Mesela Faruzan neredeymiş burası? Sumeru'da bu görevde bize şey veriyormuş. E, yirmi saat boyunca yüzde yirmi beş daha fazla toplamamıza, toplamamızı sağlayan bir etkisi varmış. Onu veriyormuş. Sonra günlük görevlerimiz ve Expedition'ların bitti. Hemen, e, Battle Pass'imizi açıyoruz. Görevler kısmına geliyoruz. Bakın burada totalde yüz elli resin kullan diyor ve on mine items complete dört daily mission diyor. Bunlar işte günlük dört tane komisyon tamamla ve on tane item al, bul, işte çıkart gibi bir şey bu. Bunları topluyorsunuz. Sonra Weekly Mission'a geliyorsunuz. Şimdi burada Defeat ten Boss Enemies var. yüz yirmi orijinal resin var. Haftalık beş yüz bin mora harca var. on beş domain challenge var. yirmi tane leyline yap var. yirmi cook, yirmi forge var. Ben şöyle yapıyorum. Öncelikle hemen demirciye gidiyorum.
Geliyorum demirciye. Diyorum ki kardeşim, ben burada bir şeyler yapmak istiyorum. Hemen buradan şunu seçiyorum. E, mistik yükseltme taşını seçiyorum. Gördüğünüz gibi haftalık olarak zaten karakterlerimi gönderdiğim için elimde çok fazla var. Bunlardan totalde dört kere olacak şekilde beşli gruplar halinde demirciye craftlamasını söylüyorum. Bunlar da bir tanesi e, üç dakikadan olmak üzere toplam beş tane yaptığı için on beş dakika sürüyor tamamı. Ve o görevim de on beş dakika sonra olacak. Sonra hemen yemek yerine gidiyorum. Mondstadt'ta burada Sara'nın yanında yemek yeri var. Geliyorum, ben ne craftlıyorum? Bu yemekten craftlıyorum. Cook diyorum. Daha önce on tane yaptığım için bende artık manuel option'ı gözükmüyor. on tane perfect yemek yaparsanız manuel option'ı kalkar. Auto cook seçeneği çıkar. Jean bu yemeği iyi yaptığı için ben auto cook diyorum ve yirmi tane yapmam gerektiği için de diyorum ki bana yirmi tane bu yemekten yap. Normalde gördüğünüz gibi daha fazla yapabiliyordum ve bir tane de bonus verdi Jean bana bu yemeği yaptığım için. Hemen bunu da kapatıyorum. Buradan da çıkış yapıyorum. Tekrar Battle Pass'ime giriyorum. Tıklıyorum görevlerime. Weekly Mission diyorum. Bakın gördüğünüz gibi yirmi tane dişim, yani yirmi yemeğim hemen halloldu. Bunu da alıyorum. Şimdi peki Battle Pass'te başka neler var? Tıkladığınız zaman buraya biraz önce şurada gösterdiğim gibi üç tane request ve üç tane bounty var. Bunlar ne? Bunlar şehirlerde Mondstadt için şurada bulunan bir tanesini göstereyim. Diğerlerini harita üzerinde tek tek göstereceğim. Hemen bu tarafta bulunan gidelim. Bizim Herta diye bir ablamız var. Burası sizin e, reputation görevlerini aldığınız yer. Yani şehirdeki ününüzün arttığını, e, artmasını sağlayan görevleri aldığınız yer. Buna da diyorsunuz ki how is, how is my reputation in Mondstadt diyorsunuz. Diyorsunuz ki yani benim Mondstadt'taki ünüm, şöhretim ne gibi bir şey diyorsunuz. Şu anda chat kapatıyor olabilir ama ekranın sol alt tarafında reputation seviyenizi görebilirsiniz. Benim kaçmış? Benim mesela Mondstadt altıymış. Şimdi mesela ben Mondstadt'ta değil de nerede almak istiyorum diyorum. Inazuma'da mesela bunların hepsini alabilirsiniz. Ben ama şu anda Inazuma'da almak istediğim için Inazuma'ya gitmem gerekiyor. Geliyorum. Inazuma'yı seçiyorum haritamdan ve şu yukarıdan Kamisato malikanesine gidiyorum. Oradan haftalık görevlerimi alabileceğim. Bunu neden yapıyorum? Inazuma'da, Mondstadt'ta, Liyue'da ve Sumeru'da belirli bir seviyeye geldiğiniz zaman, Mondstadt ve Liyue için altı, Inazuma ve Sumeru için dokuz seviyeye geldiğiniz zaman size o bölgelerdeki sandıkları gösteren bir tane pusula e, malzemesi veriyor, pusula kağıdı veriyor. Bunu öğrenip ye-, e, bunu demirciden craftlayabiliyorsunuz ve buna bastığınız zaman da size oradaki sandıkları gösteren bir araç elde etmiş oluyorsunuz. Bunu almak için ben gördüğünüz gibi reputation seviyem altı ve ben bunu dokuz yaptığım zaman bana Electro Treasure Compass verecek. Ben bununla Inazuma'daki bütün, e, sandıkları görebileceğim, bulabileceğim. O yüzden ben Inazuma'da hemen bounty'lerimi alıyorum. Bunların da hani bir tanesini göstereceğim, diğerlerini göstermeyeceğim. Bounty'yi buradan alıyorsunuz. Check map diyorsunuz ve burada gözüküyormuş. Confirm diyorsunuz ve burada en yakın teleport noktasına ışınlanıyorsunuz.
Işınlandığınız zaman zaten bounty size, e, kendini gösterecek. Özellikle Inazuma ve Sumeru'da bounty'ler direkt çıkıyor. Ama Mondstadt ve Liyue'da bounty'yi bulmadan önce, yani canavarı bulmadan önce üç tane size, e, şey istiyor. Öncesinde iz sürmeniz gerekiyor. Bu üç izi sürdükten sonra canavarı görebiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Zaten on dakikalık bir süresi var alana girdiğinizden itibaren. Bu süreyi de çok kolay bir şekilde süre içerisinde hemen bu görevi yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi vuruyorum bounty'me ve bounty'yi öldürmeye başlıyoruz. Bunu aynı zamanda arkadaşlarınızla co-op olarak da yapabilirsiniz. Ee, o şekilde daha hızlı bitebilir. Yalnız dikkat edin, bounty'leri aldığınız zaman bazılarının üzerinde mesela aleve karşı dirençli, toprağa karşı dirençli, havaya karşı dirençli gibi etkiler yer alıyor. Eğer karakterleriniz hani aldığınız bounty'nin özelliğini, e, ona vuramıyorsa, yani özelliklerinden dolayı ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bounty'mi yaptım. Hemen tekrar gidiyorum Kamisato Estate'e, yani Ayaka ve Ayato'nun malikanesine gidiyorum. Buradan Madara'ya diyorum ki kanka ben görevimi yaptım diyorum. Tıklıyorum. Bounty'leri tıklıyorum ve Claim Reward diyor. Topladığım zaman bana yüz reputation puan verecek. Ben de, e, totalde ne kadarmış? altı yüz, beş yüz otuz reputation puan sonra level atlayabileceğim. Yani yüz yetmişte yedi yüz gördüğünüz gibi yedinci seviye olabileceğim. beş yüz otuz tane topladıktan sonra. Haftalık üç tane bounty, üç tane de request alabiliyorsunuz. Bir tane de request göstereyim. Sonra diğerlerini hemen tek tek biz kendimiz yapalım. Request'i aldım. Request'ler bizim. Bakın sol tarafta hemen çıktı. V'ye basıyorum. Bana burada olduğunu gösteriyor. yedi yüz metre uzaktaymış. Haritama tıklıyorum. Buraya geliyorum. Buradaki en yakın ışınlanma noktasına burayı seçiyorum ve gidiyorum. Aynı zamanda bu request'leri yaparken arkadaşlar haritada mesela sandığa denk gelebilirsiniz. İhtiyacınız olan canavarlara denk gelebilirsiniz. Hani bunları da keserek ilerlerseniz malzeme birikimi, işte materyal birikimi de yapabilirsiniz. Uzun vadede çok güzel materyaller biriktirebilirsiniz. Buralara giderken bu görevleri atlamayın lütfen. Geliyorum buraya. Mesela bu kimmiş? Ee, Murakami bu sefer bize request demiş. Ne istiyormuş? Sinek. Tamam diyorum. Mint istiyormuş. Yan nane istiyormuş. Bende mint vardı. yedi yüz seksen tane mint varmış. on beş tane mint istiyor. Buradan submit, yani teslim et diyorum. Ver diyorum. Murakami yapmış oldum. Bunu tamamladık. Bakın request tamamlandı. Ve ben tekrar hemen Kamisato Estate'e gittiğim zaman burada request'lerime bakıyorum. Bak gördüğünüz gibi bir tanesi tamamlanmış. Bunları üçünü aynı anda alıp teslim edebilirsiniz. Bir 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 teslim edebilirsiniz. Hani zaman kaybı olur ama kendi tercihiniz öyle olabilir. Ve, e, şeyleri de, bounty'leri de her birini bir kere aldıktan sonra teslim edebiliyorsunuz. Önerim kesinlikle en alttakini alın çünkü çok daha çok daha fazla puan veriyor. Ve bir de şöyle yapabilirsiniz bounty'lerde sıralama olarak yeni başladıysanız. Önce Mondstadt'ta altı seviye olun, sonra Liyue'da altı seviye olun, sonra Inazuma'da altı seviye olun, sonra Sumeru'da, pardon Inazuma'da dokuz seviye olun, sonra Sumeru'da dokuz seviye olun. Ve böylelikle bu seviyelerde yer alan ödülleri aldığınız zaman hem güzel ödüller veriyor size gördüğünüz gibi, hem de, e, Sumeru ve Inazuma için dokuz seviye olduğunuz zaman size o bölgelerde sandıkları bulabileceğiniz bir tane, e, kompas, e, kağıdı veriyor. Bunu da demirciden gidip, e, yapabilirsiniz.
Mondstadt'ta ve Liyue'da bu kompaslar altı seviyede açılıyor. Inazuma ve Sumeru'da dokuz seviyede açılıyor. Benim önerim öncelikle bu dört bölgeyi bu şekilde geliştirmeniz. Sonra isterseniz hepsini on seviye yapabilirsiniz. Peki abi biz şeyleri yaptık. Haftalık Bounty Request'leri yaptık. Girdik işte ödülümüzü topladık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir önerim var. Şimdi bakın burada gördüğünüz gibi diyor ki Complete Tourist, Tourist Domains or Dominator of World Challenge three times. Bu şu demek. Haftalık bossları üç kere minimum üç kere kesmelisiniz. Şimdi biz şanslıyız. Neden? F bire bastığımız zaman e, Genshin Impact bize diyor ki Trunks Domains'i diyor üç kere haftalık ben sana şöyle izin verebilirim diyor. Normalde tanesi altmış resin bunların ama ben diyor üç tanesi için diyor girdiğin ilk üç tanesi için diyor sana otuz rezine bunları yap, verebilirim diyor. Yani boss'u kesiyorsunuz, altmış rezin vermek yerine otuz rezin veriyorsunuz ve ödülü alıyorsunuz. Bu çok güzel. Bunu her hafta üç kere yapabilirsiniz ama her bir ayrı boss için. Yani bir kere bu boss'a girdiniz, kestiniz, otuz rezin vererek ödülü aldınız. Sonra tekrar bu boss'a girdiğiniz zaman, aynı boss'a girdiğiniz zaman sizden bu sefer altmış rezin isteyecek. O yüzden farklı boss'ları kesmelisiniz. Hemen mesela gidelim başlayalım Dvalin'le. Bir kere <clears throat> göstereyim. <clears throat> Girdim Dvalin'e, ışınlandım. Hani buraları kesmeyeceğim ki e, ne yaptığımı da görün, ne yaptığımı da anlayın. Tıkladım. Start diyorum. Takımım hazır. Evet diyorum. Dvalin'in gelmesini bekliyorum. Burada videonun bu kısmını kesmeyeceğim. Boss'un e, rotasyonunu görün. Dvalin'in vurma rotasyonları e, yüz doksan dokuz aynı şey sergiliyor her girdiğinizde. O yüzden bunu da öğrenin. İlk başta böyle bir saldırı yapıyor. Bunu sağa ve sola kaçarak dodge'layabilirsiniz. Şu an anlatarak oynayacağım için aynı zamanda hani ilk seferde kesemeyebilirim boss'u. Ama siz çok daha fazla odaklanarak kesebilirsiniz. Sonra kafasını yere vurarak bir vuruş yapıyor. Bunu sağa veya sola kaçarak, dash yaparak dodge'layabilirsiniz yine. <clears throat> Sonra havaya kalkıp ellerini yere koyarak bize saldırı yapacak. Kafası ne taraftaysa, sağdaysa sola kaçıyorsunuz, soldaysa sağa kaçıyorsunuz. Bu şekilde boss'un o şeyini dodge'layarak boss'u düşürebiliyorsunuz. Düşürdüğünüz zaman önemli olan şu kristal üzerine çıkmak. Bu kristal üzerine çıktığınızda ben şöyle kombomu uyguluyorum. Boss'a vuruş gerçekleştiriyorum. Boss'a vurduğum zaman eğer sürem ve hasarım yeterse boss'u tek seferde kesebiliyorum. Şimdi belki yetmeyebilir ama yeterse de hani size göstermiş olurum. Şu anda Xiangling'imin ultisi olmadığı için yetmeyebilir. Evet, yetmedi gördüğünüz gibi. Xiangling'in ulti, ultisi olsaydı yetecekti. Sonrasında eğer düşmezse aslında bu da iyi oldu. Havadan yukarı kalkarak böyle iki tane size şey gönderiyor ardı ardına. Bunu da sağa ve sola geçerek dodge'layabilirsiniz. Ardından Dvalin kükremeye başlıyor. Kükremeye başladığı zaman bulunduğunuz platforma yukarıdan beyaz ışık süzmeleri indiriyor. Bunlar platforma durduğunuz sürece size zarar veriyorlar. O yüzden platform değiştirmeniz lazım. Platformların sağ ve sollarına gittiğiniz zaman böyle hava akımları var. Hava akımlarından süzülerek hemen bir yandaki platforma geçebiliyorsunuz. Sağ veya sol hiç önemli değil. Bir kere saldıracak, bunu da dodge'layın. Geçtiğiniz zaman hemen diğer platforma geçebilirsiniz. Şöyle Gördüğünüz gibi. Siz bu tarafa geçtiğiniz zaman Dvalin de buraya gelecek. Hala oraya vurmaya devam ediyor. Ama buraya gelecek birazdan. Bekliyoruz Dvalin'i. Şöyle dodge'layabilirsiniz gördüğünüz gibi. Henüz hiç hasar almadık Dvalin'den. Şimdi tekrar muhtemelen bir saldırı gerçekleştirecek. Yukarı kalkıp patilerini koyacak ve biz o patilere bu sefer sola vurdu. Tahmin ettim ben çünkü bir öncekinde sağa vurmuştu. Dvalin'e hasar verdikçe bakın beyaz kalkan eritip boss'u sersemletmeye çalışıyoruz. Boss'umuz sersemledi. Hemen kristalin üzerine çıkıyoruz. Bu sefer kombomuz mevcut. Geçtim. Xingling'e E attım, Q attım. Zaten Xiangling tek başına öldürecek muhtemelen. Kiki'den de E'yi bastım ve boss'umuz öldü. Boss'u öldürdükten sonra gelip burada boss'un çiçeğine tıklayarak otuz rezin vererek boss'u alabiliyorsunuz. Aldınız ve ilk haftalık görevlerden üç tane istediği, istediği ilk görevden birinci tamamlamış oldunuz. Bu boss çok önemli. Dvalin boss'u. Ee, diğer bosslar çok önemli tabi. Ee, çünkü materyalleri veriyor size. Karakterlerinizin yeteneklerinizi geliştirmeniz gereken materyalleri bu bosslardan elde ediyorsunuz. Aynı zamanda her bir boss'tan seviyeniz arttıkça beş yıldızlı bir item de veriyor. Bir e, yadigar veriyor, öyle söyleyeyim. Yadigarlardan da güzel bir şey bulma ihtimaliniz var. Tabii çok düşük bir ihtimal ama bulma ihtimaliniz var. Bir de e, Dream Solvent diye bir tane beyaz bir taş atıyor. Burada bana atmadı ama belki bir sonrakilerinde atar. Attığı taş da şu işe yarıyor. Mesela siz de diyelim ki bu Dvalin Plume'a ihtiyacınız var ama sizde Dvalin Sign var. Ne yapıyorsunuz Dream Solvent'la? Gidip aynı boss için, aynı boss'un materyalleri için birini birine dönüştürebiliyorsunuz. Bir Dream Solvent vererek bundan bir tane feda ederek mesela bundan craftlayabiliyorsunuz. Craft Table'dan. Bunu da unutmayın. Bunu da gelmişken söyleyeyim. Şimdi bunları da yaptınız. Gittiniz hemen Battle Pass'ten ödülünüzü aldınız. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? üç boss kestiniz. Totalde otuz altmış doksan reziniz gitti. Kaç reziniz vardı? yüz altmış. Yani kaç tane kaldı? yetmiş. Benim size tavsiyem, benim size tavsiyem pazartesi ve salı günleri geri kalan diğer bütün bossları da kesmeniz. Yani şuraya gördüğünüz bütün bossları kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boss var. Bunlardan üçünü otuz rezin vererek yani toplam doksan rezin karşılığında kesebiliyorken diğer üçünü e, tane başına altmış tane vererek yani totalde yüz seksen rezine tamamlayabiliyorsunuz. Bunu da yapmak aşağı yukarı iki gün sürüyor. bir buçuk iki gün sürüyor. Pazartesi ve salı günü buna odaklanıp geri kalan bütün günlerde artifact domaini veya karakterlerinizin ihtiyacı olan materyal domainlerini e, takip ederek girebilirsiniz. Tabi bu hafta oyunda küçük bir etkinlik var. Etkinliğimizde hemen şu ondan da bahsedeyim. Bu hafta girdiğimiz e, materyal, karakter gelişimini sağlayan materyaller, e, yeteneklerin geliştirmesini sağlayan materyaller bize çift bonus veriyor. Yani biz normalde yirmi rezin kullanıp bir tane elde edebilecekken, atıyorum sayıyı tamamen, yirmi rezin kullanıp iki tane elde edebiliyoruz. Bu da bizim yoğunlaştırılmış reçine yani e, craftlamamızı e, Gerek, gerek kalmıyor. Onu craftlamaya gerek kalmıyor. O yüzden bu şekilde bunları da bu hafta dönebilirsiniz. Ama bu dediğim şey sadece bu hafta için geçerli. Etkinlik bittikten sonra tekrar eski rotasyona dönmenizi ben öneriyorum. Peki şimdi ne yapabilirsiniz? Hemen Battle Pass'imizi açıyoruz. Geldik. Weekly Mission dedik. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi mesela Obtain a total of e, one thousand real currency diyor. Bunu nereden topluyorsunuz? Bu toplamanız gereken para birimi sizin Serenite potunuzda, yani dingin çay çaydanlığınızda. M'ye basıyorsunuz, sağ alttaki pusula işaretini tıklıyorsunuz ve beni dingin çay çaydanlığıma götür diyorsunuz. Hemen buraya ışınlanabiliyorsunuz. Buraya gittiğiniz zaman Tombili diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaştan gidip diyorsunuz ki ben biriken paralarımı toplamak istiyorum. Hemen Tombili'ye gidiyorsunuz. Şöyle şu tarafımızda tıklıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bakın, e, Trust Rank diyorsunuz. Buna tıkladığınız zaman bu sol tarafta sizin eğer Serenite potunuz çok gelişmişse işte saatlik olarak otuz yirmi beş neyse artık o rakam, o kadar bu para birimini alabilirsiniz. Bunu da alıyorsunuz. Ben şimdi mesela bin sekiz yüz varmış bende, topladım. Ne oldu? O binlik görevi de yapmış oldum. Peki bu ne işe yarıyor? Buradan hemen e, Realm Depot'a girdiğiniz zaman, yani mağazaya girdiğiniz zaman bakın burada mesela haftalık size bir tane dönüştürülebilir resin veriyor. Bu resin bir hafta boyunca kalıyor envanterinizde. Galiba bir hafta yanlış hatırlamıyorsam. Ve bunu aldıktan sonra o bir haftalık süre içerisinde bunu kırdığınız zaman size altmış resin veriyor. Yani aslında bunu pazartesi günü alıp kırarsanız ekstra bir ya da iki boss daha girebiliyorsunuz haftalık olarak totaldeki günlük kazandığınız resinleri harcamadan. Haberiniz olsun. Ve buradan size ne veriyor? E, deneyim kağıdı veriyor. Bu deneyim kağıtları özellikle oyunun ileri seviyesi olan arkadaşlar bilirler. E, A R elli beşten sonra, A R elli altıdan sonra çok büyük problem olmaya başlıyor. E, çünkü karakterlerin hepsini doksana yaslamak gibi bir derdimiz oluyor ve e, karakterleri doksana basamadığımız için de günlük olarak bazı günler veya bazı haftalar sadece o haftaya işte Leylan girmek zorunda kalıyoruz. O yüzden bunu da almanızı ben erken safhalarda tavsiye ediyorum. Mesela bundan bir tane aldım ben. Ne kadar kaldı? yedi yüz yirmi kaldı. Tanesi yüz yirmiymiş. Ben girip bundan da bir altı tane alacağım. Gördüğünüz gibi hani ilerleyen hafta, ilerleyen günlerinde benim param biriktikçe buradan gelip iki günde bir, üç günde bir biriktikçe gelip alıp bunları yapabiliyorum. Bu şekilde görevimi de tamamlamış oluyorum. Hemen tekrar bakalım. Şeyimizde ne kalmış? Monster'a ışınlanalım. Mesela şuraya gidelim. Hemen şimdi tekrar bakıyoruz Battle Pass görevlerimize ne kalmış. Weekly Mission diyoruz. Mesela beş yüz bin mora harcama görevi var. Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Belirli satıcılarda, oyundaki belirli N P C'lerde belirli craft veya yemek, e, malzemeleri satılıyor. Bunları alarak bunu da hemen doldurabilirsiniz. Yani beş yüz bin mora ilerleyen safhalarda aslında az bir para değil. Ama bunu yapmak istiyorsanız, hani dört yüz elli puan almak istiyorsanız da yapabilirsiniz. Domain Challenge'lara gördüğünüz gibi biraz önce Dvalin'e girdim. Bir tanesi oradan sayıldı. Ama normalde bunlar işte artifact domainleri veya materyal domainleri olarak sayılıyor. Aynı zamanda bir de leyline'lar var. Leyline'ları da hemen göstereyim. Mesela gittiniz bir tane leyline, şuradakine hemen gidelim.
Bunu şöyle yapabilirsiniz. Leyline'ları tamamlayıp ödülünü almadan bırakırsanız bile oluyor. Yalnız burada şöyle bir sorun oluyor. Şimdi ben mesela Leyline'a gittim. Bunu yaptım. Ödülünü almadım ya. Başka bir yerde bundan çıkmıyor ya. Haritada aynı olduğu yerde kalmaya devam ediyor Leyline. Bakın başlattım. Hemen şöyle öldürdük. Şimdi Leyline bana burada çiçeği çıktı. Ben bunu almıyorum. Ama ben almamama rağmen, yani ödülü almamama rağmen, şimdi bakın Battle Pass'imizde bu Leyline yapılmış gözüküyor. Gördünüz mü? Biraz önce sıfırdı, şimdi bir gözüküyor. Tabii benim kameramdan dolayı göremiyorsunuz. Ben hemen özür diliyorum. Kamerayı şöyle biraz indireyim size. Bakın şimdilik bir gözüküyor. Gördünüz mü? Kameram uçtu. Pardon. Heh. Burada bir gözüküyor. Bunu e, günde sekiz defa yapabiliyorsunuz. Ve işte üç dört günlük bir süre içerisinde bunu tamamlayabiliyorsunuz. O yüzden hani buradan da puan alabilirsiniz. Forge yirmi item vardı. Hatırlarsanız videonun başına demirciye itemlerimizi vermiştik. Hemen oraya gidip oradan da itemlerimizi alalım. Mondstadt'ta ya da herhangi bir demirciye gidip de bunu yapabilirsiniz. Ben genelde Mondstadt tercih ediyorum. İlk, e, şeyimiz o olduğu için, başlangıç kalemiz o olduğu için. Hemen gidiyorum Mondstadt'a. Demircimi buluyorum. Ve demircime diyorum ki bana eğer on beş dakikam dolduysa, doldu mu onu bilmiyorum, inanın bilmiyorum. Tıklıyorum. Heh. Mesela bakın dolmuş, complete, beş tanesi hazırlanmış. Obtain diyorum. beş tane aldı. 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 Ve Battle Pass'e baktığımız zaman Battle Pass'te de bu görevimiz olmuş gözüküyor. Arkadaşlar siz de bu görevi, e, bu görevleri bu şekilde yaparsanız çok kolay bir on gün içerisinde, on beş gün içerisinde, e, Battle Pass'i çok rahatlıkla tamamlayabilirsiniz. E, bunu da hani size bilgisini vermiş olayım. Dediğim gibi görevler bunlar, yapmanız gerekenler bunlar. E, ben diğerlerini çok yapmıyorum açıkçası. İşte mesela burada şey var, bir tane diyor ki başka bir insanın, başka bir oyuncunun dünyasındaki Serenade Pot'a gidip oradaki satıcıdan iki tane item al diyor. Bunu yapmıyorum. Mesela haftalık olarak T G G görevi var, T C G görevi var, kağıt oyunu görevi. Onu yapmıyorum ben. Onu yapmamama rağmen on üç on dört günlük gibi bir süre içerisinde, e, Battle Pass'i tamamlayabiliyorum. Yani maksimum on beş on altı gün der, hani ben size söyleyeyim. Create Total, e, Create Total, e, of ten Furnishing var. Mesela bu da Serenade Pot'unuzda, e, ki, e, craftladığınız şeyler için, ev malzemeleri için gerekli olan bir görev. Şahsen bunu da yapmıyorum. Çünkü orası zaten benim neredeyse full olmaya yakın. O yüzden bunu da yapmıyorum. E, bunları yapmamama rağmen dediğim gibi benim Battle Pass'im doluyor. Zaten siz oyundaki gelen etkinliklerde vesaire işte attığınız wishlerden, tamamladığınız Abyss'ten, yıldızlardan falan alt taraftaki bu aylık olarak Battle Pass periyodu içerisindeki etkinlikleri de yaptığınız sürece buradan da güzel puan elde ediyorsunuz ve bunları Battle Pass'inizi yükseltmek için kullanabilirsiniz. Sevgili YouTube, biz her gün saat üçten altı, yedi, sekiz, dokuz, ona kadar yayındayız. Gelmek isterseniz bekleriz. Videoyu beğendiyseniz de bir like atmayı ve kanalı takip etmeyi unutmayın diyorum. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum sevgili YouTube.